Merhaba arkadaşlar. Ramazanların sultanı Ramazan pidemizin tarifi için yapımına geçelim. beş bardak unumuzu büyük bir kaseye aldık. Ortasını çukur açarak mayanın ıslanmasını sağlayacağız. Bize gereken malzeme bir buçuk tatlı kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı da toz şeker, bir bardak da ılık su. Bu üç karışımı biraz e, kaşık yardımıyla karıştırarak mayalanması için dinlenmeye bırakacağız. beş dakikadan sonra mayalanacak. Köpük köpük böyle bir hal alacak. O işlemden sonra bir kaşık yardımıyla ilk karışımını gerçekleştirelim. Karıştırma işlemi devam ederken yarım çay bardağı zeytinyağımızı hamurumuza ilave ediyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettik. Ve bu karışımı iyice yoğurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yoğurma işlemimizi tamamladıktan sonra hava almayacak şekilde streçle mayalanması için beklemeye alıyoruz. Evet, iyice saralım, hava almasın. Arkadaşlar hamurumuz mayalandı. Yaklaşık kırk dakikada. Evet, açalım. Çok güzel mayalanmış. Kase büyük olduğu için siz tam olarak üstten görüyorsunuz. Çok güzel kabarmış. Harika kabarmış. Şimdi ilk havasını almak için masaya un serperek biraz daha elimde yoğuracağım arkadaşlar. Hamur o kadar farklı bir işlem ki ne kadar yoğurursanız o kadar yapacağınız ekmek daha güzel ve daha yumuşak, daha pürüzsüz olur. Evet, şimdi biraz da burada elimde yoğuracağım arkadaşlar.
Evet, hamurumuzu ikiye, iki eşit parçaya bölecek şekilde ayırıyoruz. Hamurumuzu toparladık. Diğerini de toparlayalım. Hamurlarımızı kenara aldım. Masa kontrolünden sonra e, tepsilerimi getirdim ve e, yağlı kağıtlarını yerleştiriyorum. Ters olarak yerleştiriyorum havalanmamaları için. Yağlı kağıtların üzerine biraz galeta unu sereceğim hamurların altına denk gelecek şekilde arkadaşlar. Bunun da nedeni fırından almışız gibi mis gibi bir koku salacak. Galeta ununun e, kokusu ekmeğe saracak. Çok daha farklı oluyor. Hamurları elimde biraz düzelterek tepsiye bırakıyorum. Ardından diğer hamur için de aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Ardından beş dakika veya on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hava almaması için de büyük bir kaselerle kapatırsak çok daha iyi olacak arkadaşlar.
Evet. Puf puf oldular. Şimdi her iki hamurun da arzu ettiğimiz inceliği vermek için elimizi yağlayarak hamurları düzeltiyoruz. Aynı işlemi ikinci tepsi için de yapıyorum. Yine ellerimi yağlayarak, yağdan yardım alarak hamurumuza şekil veriyoruz. Hamur o kadar e, güzel ve pamuk gibi. Evet, arzu ettiğim şekli verdim arkadaşlar. İnceliğine bakın. Çok kalın da değil, çok ince de değil. Ve şimdi bunların biraz tepsi mayası olması için, yani tepside de mayalansın, kendine gelsin diye e, streçleyip hava almamalarını sağlıyorum. Bir on dakikada öyle bekletiyorum arkadaşlar. Evet. Harika oldular. Ve elimi tekrar yağlayarak şimdi Ramazan pidemizin özel desenini vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Herkesin mutlaka kendince verdiği bir şekil var ama ben tamamen Ramazan pidesinin özel kendi şeklini vermek istiyorum. Hamur puf puf muhteşem olmuş. Evet. Buna baklava dilimi şekli verelim. Evet, ikinci tepsiye geçelim. İkinci tepsimizdeki hamura da hmm, kare deseni verelim. Evet, onun da muşam şey strecini alalım. Harika kabarmış, mis gibi. Şimdi buna da şekil vermeye başlayalım. Elimizi tekrar yağlıyoruz arkadaşlar.
Mümkün olduğu kadar sadece parmak izlerimiz bastırılsın. Hamur zarar görmemesi için. Evet, buna da kare deseni verelim. Evet, çok güzel. Üzeri için bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurdumuzu çırpıyoruz. İyice çırpalım, pürüzsüz hale gelsin. Evet. Şimdi bu karışımı arkadaşlar fırça yardımıyla değil de avucunuzun içiyle sürmenizi tavsiye ediyorum. Neden derseniz fırçayla sürdüğünüzde kontrol sizden çıkıyor. Parmaklarımızla bastırdığımız hamurun aralarına giriyor. O da farklı bir görüntü veriyor. Güzel olmuyor. Evet, şimdi karışımından ikinci ekmeğimize de sürüyoruz hamurumuza. Çok akışkan güzel bir e, karışım üstüne sürdüğümüz. Sadece üstlerine güzelce sürüyoruz. Fırçayla sürdüğümüzde e, çok fazla e, aralara gidiyor. Evet, ardından susamımızı ve çörek otumuzu üzerine döküyoruz arkadaşlar. Tamamen arzu size kalmış. Ne kadar dökmek istiyorsanız sizin tercihinize kalmış. Aynı işlemi ikinci ekmek için de yapalım. Şimdi hamurlarımızı iki yüz yirmi derecede fansız bir şekilde fırına veriyoruz. Ve şahane sonuç. Muhteşem oldu arkadaşlar. Sıcak, fazla elimde tam tutamıyorum. Altı da güzel kızarmış. Şahane olmuş. Puf puf, yumuşacık. Hemen içine de bakalım.
Arkadaşlar zor tutuyorum. Sıcak çünkü. İçi de şahane. Bakın yumuşacık olmuş. Evet. Diğerine de bakalım. Onun da içine bakalım. Oh mis. Harika olmuş arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ediyorum. Muhteşem olmuş. Bakın. Sünger gibi. Yumuşacık. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek vermek isterseniz de videomu paylaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.